Deccal'in beraberinde duman ve ateş dağı mevcuttur. Deccal yanında bir su ve bir de ateş buldağda ortaya çıkacak. onun yanındaki gördüğü suyu gerçekte su olmayıp yakıcı ateştir. Bazıları onun yanında gördüğü ateş de gerçekten ateş olmayıp soğuk, tatlı bir sudur. Sizden Deccal'e kim yetişirse ateş olarak gördüğü tarafa da bulunsun. Zira o tatlı içi bir güzel bir sudur. Yani İslam'ı da ateş gibi gösterecek. İmanı ateş gibi gösterecek. Darwinizmi, Rumeli'yi su gibi gösterecek. Allahsızlığı, homoseksüelliği su gibi gösterecek. Helalleri de ateş gibi gösterecek, cehennem gibi gösterecek. Hadisin müteşabih olduğu anlaşılıyor burada. Ama diğer hadislerde, bak Deccal'in beraberinde çorbadan bir daha soğumayan sıcak et akan bir nehir, yemyeşil bahçelerden oluşan orman, duman ve ateş daha mevcuttur. Yani ormanı gerektiğinde yaktığını hadisler anlıyoruz. Yemişi bahçeden oluşan orman ve devam bak. Duman ve ateş daha mevcuttur. Her yeri kundaklayarak eskiden beri İngilizlerin devleti etrafı böyle her cümer Ya havadan bombalatır, ya karadan bombalatır, ya teröristler de bunu yapar. Deccal'in sloganı diyor hadiste peygamberimiz kendisinin Allah olduğunu defalarca söyler diyor. İlk önce intikam ve ardından da ateş der diyor. Hep bak intikam ve ateş. Irak intikam için, Suriye intikam için, Libya intikam için, Afganistan intikam için ve hep ateş der diyor. Deccal'in tabirleri ona uyanlar çoktur. Kendisine birçok kimse iltihak eder, katılır diyor. أتوقع هذا الشيء